Hani öğrencilere sesleniş yapalım. Hani böyle Evet, Arkadaş
Arkaya fon müziği koymanızı istiyorum.
<laughs> Aynen, Hani ne dersek diyelim herkesi motive eden o müzikten.
hocam bu Kurtlar Vadisi. Gençlere mi operasyon müziği? Hani öğrencilere sesleniş yapalım. Hani böyle Arkadaş
Arkaya fon müziği koymanızı istiyorum.
Aynen ne hani ne dersek diyelim herkesi motive eden o müzikten.
hocam bu Kurtlar Vadisi. Gençlere mi operasyon müziği?
Yok, yani motivasyon videolarının arkasında olan sesi istiyorum.
Tamam, onu ekleyeceğiz.
Şu şekilde hani hiçbirimiz mükemmel değiliz.
Tabii ki bizler de bunu yaşadık.
Hiçbirimiz bu konuda tabii ki eksikler yaşayacağız. Tabii ki stresimiz olacak, tabii ki kaygılanacağız.
Tabii ki.
Bu normal bir süreç ama bu süreci iyi yönetmek gerekiyor.
Hocam hani kaygının azı da çoğu da zarardır sınavlar için.
Bilene danışmak gerekiyor. Kesinlikle ortasını bulup bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bir bilene danışmak gerekiyor. Ailemizden, okulumuzdan, dershanemizden bir bilene sormak gerekiyor. Olabildiğince bize yardımcı olacak, bu konuda bizim moral motivasyonumuzu yüksekte tutacak kişilerle bu süreçte özellikle 40 günde takılmak gerekiyor. Sizi boş bir şekilde boş uğraşlarla uğraştıracak. Bir şekilde sizin motivasyonunuzu düşürecek. Söylemleriyle, eylemleriyle sizi düşürecek.
Kim olursa olsun bu arada.
Kim olursa olsun bu süreçte ailenizden biri de olabilir, öğretmeniniz de olabilir, arkadaşınız da olabilir. Bunlardan en azından şu 40 günde uzak durmanız gerekiyor. Bu bence en yüksek motivasyon kaynağı olacak. Lütfen sizi hem boş yere gazlayanlardan hem boş bir şekilde sizi frenleyenlerden lütfen uzak durun. Kim olursa olsun bunlara mesafenizi koyun.
Yani bu öğretmenler.